Değerli katılımcılar, sizleri Yerli Düşünce Derneği ve Dergisi mensupları adına saygıyla selamlıyor, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu Ramazan ayı hürmetine inşallah Cenab-ı Hak ülkemizi, milletimizi korusun, yükseltsin ve yüceltsin. Büyük Türk milletinin esir alınamayacağını, en kötü şartlar altında bile kendi kendini yönetme kabiliyetine, inanç ve iradesine sahip olduğunu bütün dünyaya ilan eden Türkiye Büyük Millet Meclisimizin 101. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi demokrasimizin, milli iradenin ve istiklal mücadelemizin karargahı, milletimizin devlete uzanan eli ve tam bağımsız güçlü Türkiye'nin adresidir. Değerli katılımcılar, üç tarafı denizlerle, beş tarafı düşmanlarla çevrili ülke şeklinde istihza cümleleri kurup yıllarca bu korkularla aldatıldığımız iddiasıyla güvenlik sorunumuz yokmuş havası oluşturmaya çalışan, aklı havada, gönlü bu toprakların ruhundan uzakta olan sözde siyasetçi ve aydınların toz pembe vaatleri ve herkese mavi boncuk dağıtmalarının aksine ülkemizin, milletimizin karşı karşıya olduğu her türlü kumpas ve tehditlerin farkındayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletimizin birliğine, devletimizin tekliğine, vatanımızın bölünmez bütünlüğüne pusu kuran emperyalist piyonlara, yancılık ve sözcülük yapanlara şahit olmaktayız. Milli iradenin seçip doğrudan yetki verdiği Cumhurbaşkanımıza yürütme ve yönetme erkine yönelik içeriden ve dışarıdan maksatlı, planlı, düşmanca ve küstahça yapılan saldırıları görmekteyiz. Bu bedhah fiillere demokrasimizin olmazsa olmazı, ana muhalefetin ve ittifak içinde olduğu diğer partilerin de koro şefliği yapıyor olmaları ise çok daha vahim bir durumdur. Bizler bu olumsuz ve üzücü tablo karşısında sessiz kalıp, aldırmayıp, görmezlikten gelmeyi kutsal vatana, büyük devlete ve aziz millete mensup olma şuuru ile asla bağdaştıramıyoruz. Aziz milletimizin doğrudan seçtiği Cumhurbaşkanımızın ve yürütmenin yanında yer almayı milli iradeye saygının gereği olarak görüyoruz.
Adı ister parti, ister STK, ister seyfiyeden, ister ilmiyeden, ister kalemiyeden, ister tekaüt, ister muvazzaf olsun. Küresel güçlerin, bölücü mahfillerin dostluğuna güvenen, millete ve milletin iradesine parmak sallayan, Erdoğan gitsin ne olursa olsun lafzını, hırsını, fiilini ve anlayışını tasvip etmemiz asla mümkün değildir. Yapıcı, sorumlu, yol gösteren, pozitif ve sadece milletine karşı sorumluluk duyan yerli ve milli muhalefete ve sivil toplum anlayışına ülkemizin bugünlerde her zamankinden daha fazla ihtiyacının olduğu ise çok açıktır. Çanakkale'yi geçilmez yapan, Dumlupınar ve Sakarya'da ya istiklal ya ölüm diyen millet iradesi bugün de yine her türlü emperyalist tezgahları bozacaktır inşallah. Değerli katılımcılar, bu düşüncelerle sözlerime son verirken Yerli Düşünce Derneği ve Dergisi mensupları olarak aziz milletimizin, sevgili çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerle kutluyoruz. Milli mücadelemizin başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle, şükranla, rahmetle ve saygıyla yad ediyoruz. Allah milletimizi korusun ve yüceltsin.